Şimdi bu şurada bakın paylaşabilirim, yorum sayısı, e, görüntülenme sayısı, görüntülenme istatistikleri ve benzeri şeylere ulaşabilirim. Şurada da kullanıcı ziyaret ettikçe istatistikler buraya düşüyor. Mesela bugün dört kişi ziyaret etmiş gibi, dördü de benim bu arada, e, görebilirsiniz. Mesela bir tane yorum göndereyim buraya. Hayırlı olsun diyeyim. Hayırlı olsun. Yayınla diyeyim. Şimdi yorumum geldi buraya. Ana sayfaya dönüyorum. Bakın bir yorum var. Şu yorumlar kısmına geleyim. Gördüğünüz gibi buradaki yorumları blog sahibi silebilir, spam yapabilir ya da karışmadan devam edebilir. Google'ın AdSense ile arkadaşlar sitenize ziyaretçi trafiği çekip reklamlarla para kazanabilirsiniz. Şimdi şu sayfalar var, onları da göreceğiz. Düzen vesaire, tema, hepsini ileride tek tek göreceğiz. Şu yayınlar kısmına gelip mesela yeni yayın diyeyim arkadaşlar. Yeni bir yayınım olsun. Ne olsun? Ee, mesela sallıyorum Android Studio kurulumu diye bir yayınım olduğunu varsayayım. Studio kurulumu. Şimdi gelip şurada e, basamaklarını anlatırken e, şöyle bir bir siteden alayım. Android Studio kurulumu. Şuradan mesela alayım. Arkadaşlar e, resim var, kurulum nasıl yapılır vesaire benzer bir sayfa oluşturmaya çalışacağım. Geliyorum şu resmi, resim adresini kopyala diyorum. Yayın kısmına gelip şurada mesela bilgisayardan yükleyebilirim, fotoğraflardan Blogger U R L ile U R L'ye göre yükleyeceğim arkadaşlar. U R L'yi yapıştırıyorum. Seç diyorum. Resim geliyor. Bu resmi kulağından tutup şöyle aşağı doğru alıp küçülteyim. Şimdi bu eğitim amaçlı olduğu için arkadaşlar e, bunu bir etik dışı davranış olarak görmeyin. Zaten yayınla, yayınlayıp herhangi bir şekilde kullanmayacağım. Sadece benzer bir yapı oluşturmaya çalışıyorum. Şimdi buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Android Studio kurulumu nasıl yapılır diye. Sonra Gelip burada Android Studio nedir? Bakın bold bu yazı. Aşağı enter dedim, yapıştırdım. Android Studio nedir? Şurada mesela arkadaşlar gelip şunu tıklayıp sola alabilirim. Sola hizalatabilirim. Şu yazıyı tıklayıp sola hizala diyebilirim ama hizalamadı. Şimdi bir daha sola hizala deyince şöyle satırın devamı gibi bir şey olduğu için almıyor arkadaşlar. Şimdi bakayım. Sola hizala. Hizalamıyor. Şöyle bir keseyim arkadaşlar. Kontrol X ile şu yazıyı seçeyim. Sağ alıyor ama sola almıyor ilginç bir şekilde. Şimdi bir iki satır aşağı ineyim. Şimdi sola hizalatmaya çalışayım. Yapıştırayım. Evet. Daha iyi oldu. Şunu da yine gelip sola hizalatırsam aynı mantıkla şöyle bir keseyim. Şunu getirip sola hizalatayım. Yapıştırayım. Almıyor. Önemli değil. Şunu başa alayım. Android Studio nedir? Şöyle tab tuşuyla sola doğru çektim. Şimdi gelip şuradan yazıyı kopyalıyorum. kontrol C ile yayınıma geliyorum. Alt satıra iniyorum. Yapıştırıyorum. Şöyle paragraf olsun. Şu Android Studio'da yine şu şekilde dursun arkadaşlar. Demek istediğim, e, mesela şu kelimeye de link vereyim. Şuradan bağlantı ekleyeceğim. Şu kurulum linkini kontrol C ile getirdim. Yapıştırdım. Uygula dedim. Linkim geldi. Şimdi ben bunu yayınla dersem sayfanız, yayınınızın içeriğini buradan oluşturabilirsiniz. Burayı da yenilersem şöyle bir yayınım geldi. Devamı deyince bakın şu şekilde geldi. Link verdim, tıklayınca bu sayfaya beni yönlendirdi. Şimdi blogumun ana sayfasına geleyim. Şurada Blogger'da Android Studio kurulumunu biraz daha e, tekrardan düzenlemek istiyorsam gelip arkadaşlar şurada tıklıyorum. Mesela video ekleyebilirim. Şu aşağıya gelip video YouTube'dan yine sallıyorum, arama Android Studio kurulum diyeyim. Kurulum YouTube'dan aratıyorum. Şöyle geliyor kurulumlar. Mesela bir tanesini seçeyim. Şunu seçtim. Seç dedim. Bakın video şuraya geliyor. Biraz kulağından tutup büyütebilirim.
Güncelle dersem sonra gelip bunu tekrardan yenile-, yenileyip şuradan devamı dersem videonun da geldiğini, tıklayınca oynadığını görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bununla bir işim yok. Yayın kısmına geleyim şöyle. Mesela ben yeni yayın başlayıp, e, deneme olsun, deneme. Bitirmeden, yayınlamadan geri çıkarsam bu taslak olarak burada duruyor. İstediğim zaman çalışıp bitirebilirim ya da gelip buradan silebilirim. Yayınlamadığım sürece blogda görünmüyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi şu tema kısmına geleyim. Temalarda arkadaşlar benim çeşitli temalarım var. İstediğimi kullanabilirim. Bakın şuradan da mesela şunu kullanayım. Bunu gelip uygula dersem yeni tema başarıyla uygulandı diyor. Şöyle geri geldiğimde yeni tema şeklinde biz bunu görmüş oluruz. Burada da yayınlar görünüyor. Başka temalarda şöyle bir şey yapayım. Mesela şunu kullanmak istiyorum. Gelip bunu neden kullanıyorum arkadaşlar? Şu yan yana sayfalar falan var. O yüzden kullanmak istiyorum. Uygula diyorum. Yeni tema başarıyla, başarıyla uygulandı. Şöyle tıklayıp yenileyince gayet iyi diyecektim ama iyi değil. Eski tema daha başarılıydı arkadaşlar. Ben yine gelip şu klasik temayı kullanayım. Uygula diyorum. Temayı indir diyorum. Temayı indirdi mesela. Şu an bunu klasörde göster arkadaşlar. Kestim, masa üstüme alayım. Bu temayı nasıl kullanacağım onu da belirteyim. Şimdi geliyorum şurada uygula diyorum. Mevcut temanız indirildi ve uygulandı diye gösterdi. Şimdi gelip yenilersem evet daha iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar.